Tamam mı? Benim adım İsmail Kurt. Bu tezgahtan benim dedemden babama kalmış bin dokuz yüz kırk beş yılında. Babam, dedem öğretiyordu. Sonra babam işletiyordu. Babamdan sonra ben işletiyordum. bin dokuz yüz kırk beşten şu ana kadar ben işte dedem işletiyordu, babam işletiyordu, ben de işletiyorum. Şu an çocuklarım işletiyor.
Dedemden babama kalmış, babamdan da bizlere kalmış, unutulmaya yüz tutmuş bir meslektir.
Ama burayı atlamayacağız. Aynı seviyede atlayacağız.
Yaygın Eğitim Genel Müdürlüğümüzün Unutulmaya Yüz Tutmuş Meslekler adı altında e, başlatmış olduğu çalışmalar kapsamında Hakkari Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü olarak e, Pınarca Köyü'nde e, yaşayan İsmail Kurt abimizin özellikle daha önce dedesinin kullanmış olduğu, e, dedesinden babasına, babasından da kendisine miras kalan ve bu mesleği çocuklarına da öğretmek suretiyle üretmiş olduğu, e, vakti zamanında battaniye niyetine kullanılan, namazlık olarak kullanılan e, ürünlerin ortaya ortaya çıkardığını, o ürettiğini e, öğrenmiş olduk. bin dokuz yüz kırk beş yılına ait dededen babaya, babadan çocuğa kalan bir tezgahta Halk Eğitim Müdürlüğü bünyemizde kültürün aktarımı boyutuyla e, İsmail abimizin bu çalışmalarını desteklemek suretiyle bir sonraki nesle e, bu kültürü tanıtmak amacıyla bu çalışmalarımızı başlatmış olduk.
<laughs>